Şimdi bugün elimizin hamuruyla e, erkek işinden bulaşacağız.
<laughs> Kadın işine ulaşacağız diyorsun.
<laughs>
Evet, Haluk çok zor bir aşamadan geçerek bize ekmek yapacak şimdi.
Önce
Kaldırmıştım ben onun ucunu zaten.
ne, ne nasıl yani? Onu kaldırmış, bunu kaldırmış ya bu.
Tamam. Şunu şuradan şöyle.
Bakalım daha neler göreceğiz.
Arkadaşa o kadar şey verdik. Tüyo verdik. Hiç bana mısın demiyor ya.
Ya.
Kaldır, kaldır. Aç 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 aç. Tamam. Şimdi ters vur.
Böyle.
Ters. Sıktırarak. Bak şuralardan bastırarak.
Ne? Abi. Hı, tamam.
Ort. İşte öyle. Ters. Vur şimdi ters olarak.
Şöyle.
Evet. Haluk ekmeği yaptı.
<laughs> Ekmeği.
<laughs>
Nereye koymayı mı koyacağız?
Şuraya tepsinin.
Abi hakikaten insanın eline yakışmaması demek bu demek herhalde.
Öyle at, atmıyorsun tabii. Onları teker teker çıkartıp oraya bir zahmet bir koyuver ya.
Ama nereye koyacağım ki?
Tamam, tepsinin içine koy.
Atlıyorum tabii ki gidiyor ya. Çıkmıyor ki bunlar bunun içinden. Ya e,
Dökü, dökülsünler diye bekliyor ya.
ya
Heh.
insanın eline yakışmaması hakikaten böyle bir şey ya.
Ya tamam, zor bir şey değil. Ben yapacaktım ama hadi Haluk'u seviyorsunuz diye Haluk'a yaptıralım dedik ama yani bu kadar mı beceriksiz olur bir insan? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ya ne bileyim abi, böyle bir şey olmaz ki ya. <laughs> Hayır, kim seviyor?
Herkes seviyor.
Ya dur. Bunları böyle bu şekilde mi koyacağız?
Evet. O kadar.
Bu kadar. E, ama sen bana bir tüyo vermedin ki.
Verdim de dinlemedin ki. <laughs>
<laughs> Dinlemedin diye bir şey yok. İnsan bir, bir YouTube videosu falan seyrettirir, bir şeyler yapar. Bir de daha, daha tecrübeli davranırız.
Oho.
Ee, el aleme rezil olmayız. Ay. Beni halkıma e, rezil ettin. <laughs>
Ellerini yıkamıştım, merak etmeyin.
Ya evet de. Zaten çok fazla yapışmıyor.
<laughs> Tamam yani hamur elliyor sonuçta. Pis ellerinde elleseydin olmazdı.
Ya işte e, doğduğumda ebe yıkamıştı. Önce de imam yıkar. Onu biter.
Pislik. <laughs> Düzgün koy onu.
<laughs> Hangisini?
Fırın... En son koyduğunu kenarı havaya kalkıp duruyor.
<clears throat> Dur o zaman. Bunlar ne yapıyorlar?
Sıkışıyorlar.
Şöyle. Heh. Ay omur, oyun hamuru gibi lan bunlar.
E, öyleler.
Aa.
Nerede Türkiye'deki silikonlar? Nerede onlar abi?
Ne silikon? Ha, ama bu kalan artan silikon. Bir de silikon değil o, bir tuhaf bir şey. Evet, tepsinin altına yap.
Ne yapacağız şimdi?
Hohluya hohluya pişireceksin. Tabii fırına koyacaksın. <laughs>
<laughs> Kaç derece? üç yüz elli derece mi?
üç yüz elli Fahrenheit.
üç yüz elli Fahrenheit.
Derece ama santigrat değil.
Üste mi alta mı koyuyoruz? Üste koyuyoruz zaten.
Üste koyuyorsun. Hakikaten bir insanın eline bu kadar mı yakışmaz? Ya yumurta yapmayı o kadar güzel beceriyorsun.
Ya ama ilk tecrübem bu.
Tamam, o orada on beş dakika pişecek, sen burada bana bir yumurta yap bari. Hadi ben kapatıyorum. Pişince gösteririz. <laughs> Tamam tamam, yumurtayı ben yaparım, tamam.
Bak.
Çok yoruldun sen bugün.
Çok kötü. <laughs> Pişmiş midir?
Hayır daha değil.
Bakalım mı?
Hayır daha değil.
Bakalım mı?
Ya Allah Allah. Gel.
Geldik mi?
Geldik mi yenge?
<laughs> Geldik mi? <laughs> Önce bakalım. Olmamış.
E, on beş dakika olmadı ki daha.
Evet, pişmiş midir? Bakayım.
Ya fırını o kadar açarsan soğur içi pişmez.
Ama olmamış.
Ama on beş dakika var daha.
Pişmiş midir?
Hayır.
Ya. Ne bakalım. Oh, pişmiyor.
Ne?
Pişti mi?
Pişti. <laughs> Bak bakalım pişmiş mi? Üstü kızardıysa pişmiştir.
Birazcık kızarmış.
Tamam zaten ekmek...
Sütlü kahve olmuş.
Ha?
Sütlü kahve gibi olmuş.
Tamam olmuştur o zaman.
Kapatıyor muyuz?
Kapatıyoruz. Yani tabii fırını şimdi tepsi, tepsiyi fırından çıkartmak için. Buyurun.
Ah, ama ben mi çıkaracağım? Çok sıcak.
Ne yapayım?
Anne. Ay bak bak nasıl çıs çıs yapıyor. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Vay. Daha bundan daha fazlasını yanmış diyorlar. Ve işte Haluk'un ekmekleri.
Vay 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 vay.
Buraya koydum.
Vay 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 vay. Haluk'cum ne güzel ekmek yapmışsın. Bundan sonra Türkiye'de de sen yapar mısın ekmekleri?
Ee, böyle bir şey olursa yaparım tabii ki.
O zaman bu ürünleri Türkiye'ye götürelim.
<laughs>
Aslına bakarsanız hayat o kadar da güllük gülistanlık değil. Ee, aracı biz Florida'dan aldığımız için ve kuzeye doğru gittiğimiz için alışkanlık olarak Florida'ya uygun bir araç. Ee, ve yolda giderken
Ama hiç önemli değil yani arabanın önünden e, soğuk soğuk gelmesi. Hatta biz de e, birkaç tane e, delik delmiştik. Yıkanma geçirmek için. Ön tarafına.
ya arabanın önü neredeyse şey açık dışarı, yani suya batsa düşse araba şey içinde su dolması üç saniye falan sürer diye düşünüyorum ben.
<laughs>
Dolayısıyla araba yolda giderken inanılmaz soğuk oluyor. İçeriye geliyor. Normal dururken soğuk değil ama işte şu delikler ısıtıcılarımız, ama yolda giderken bir faydası olmuyor. Çünkü arkayı ısıtıyorlar. Şimdi dinlenme alanı yerinde durduk. Haluk arabayı böyle kullanıyor.
Dinlenme ve e, dinleme e, dinleme ısınma alanı olarak.
Ellerini göstersene. Ve ayağında böyle ayakkabılar ve botlarla kullanıyor. Ben üstümde <coughs> ben iki kat hırka giydim üstüme önde oturuyorum diye.
Bu, bot yok ama bot almayı düşünüyorum ama.
Arkada oturabilirim ama kıyamıyorum kocamı yalnız bırakmaya. Şimdi dinlenme alanında durduk. Kendimize kahve yapıyoruz düdüklü çaydanlıkta. Ve de tabii şunun içinde.
Dinleme ve e, buzların çözülmesi alanı.
Yani dinlenmede buzların çözülmesi, biraz ısınıyoruz. Ben bir ısıtıcıda, Haluk bir ısıtıcının üstünde duruyor şu anda. Öyle işte. Yani düşündüğünüz kadar hayatta güllük gülistanlık değil. Karavan hayatının zorluklarını soranlara işte zorluk. Ama bu bizi pes ettiriyor mu? Hayır. Biz seviyoruz bunu. Bunu da seviyoruz. Bu da bu hayatın bir cilvesi. Sevmiyor muyuz?
Tabii ki seviyoruz.
Ya silah soruyla gibi oldu ama neyse.
<laughs>
<laughs>
Ver. Evet. Bu da senin halin.
Ya bu da benim halim. Böyle üst, üstümde bir hırka. Altıma kalın şey giydim. Onun altına tişört çıkıyor. Onun üstüne hırka, böyle oturuyorum arabanın <laughs> içinde giderken. Zaten şişmanım, oldum on beş kat. <laughs> Lahana gibi. Floridalı karavanla araba kullanmak. Hava soğukluğu altı derece aslında ama aşağıdan buz gibi estiriyor valla. Ama yollar çok güzel ya. Sağlı sollu yemyeşil. Yani kilometrelerce yol geldik. Hep böyle. Evet, gelin bakalım biz şu anda ne yapıyoruz? <laughs> Çamaşır yıkama gidiyoruz. Çamaşır günümüz bugün bizim. Çamaşırlarımızı böyle poşete topladık. Şurada laundromat var. Oraya gidiyoruz. Bizim çamaşır günlerimiz laundromat bulduğumuz zamanlarda oluyor. Yani belli bir günümüz yok. Evet, artık çamaşırlarımızın yıkanma vakti geldi. Laundromat'a geldik. Ee, daha önce arkadaşlarımızla falan yıkayıp çıkmıştık. İçeriye giriyoruz bakalım şimdi.
Evet, burası pek çok Amerikan filminde gördüğümüz her yerde çamaşır makinelerinin olduğu, kurutma makinelerinin olduğu bir yer. Ee, tek farkı para atılıp çalıştırılmıyor. Önce gidip kartına para dolduruyorsun. Ee, sonra beğendiğin makineye çamaşırlarını atıyorsun. Biz çamaşırlarımızı şu makineye attık. Ee, ne kadar zamanı kalmış? iki kırk zamanı kalmış. iki altmış üç dolar verdik bunun için. Pardon, iki otuz beş dolar verdik. iki altmış beş dolar kartımızda para kaldı. Ee, onunla da kurutmasını yapacağız. İşte yaklaşık beş dolara çamaşırlarımızı kurutmuş olacağız. Burası nasıl bir yer? Çeşit çeşit makineler var. Büyük makineler var. Mesela bu makinelerin çalışması yaklaşık beş dolar civarı. Daha büyükler. Bizimkileri de küçük yetti. Yani demin benimle birlikte giren bir kadın bu makinelerden dört tanesini yan yana doldurdu bu arada. Ama makineler hep yarım yarım dolu. Kadının doldurduğu makineler. De sorun işte onların parasının burada para ediyor olması tabii. Ve beş lira olunca. Bless you.
Thank you.
Burada ütü alanı var. Ee, bunlar nedir? Bunlar da herhalde büyük büyük kurutma makineleri. Bayağı büyük kurutma makineleri. İşte e, doldurduğumuz yer burası. Kartı buradan dolduruyoruz. Buradan deterjan alabiliyorsunuz. E, seksen sent, yetmiş sent kadar şey, e, şu ne? E, çamaşır suyu yetmiş sent. E, ondan sonra bu şeyler normal deterjanlar seksen sente alınabiliyor buradan. Şurası katlama alanı. Burada çamaşırları katlıyoruz. Ay. Bunlar kurutma bölümü. Birazdan biz de çamaşırlarımızı buraya getireceğiz. Kurutacağız. Kurutmanın da e, kaç dakikası bilmiyorum. elli beş başlıyor. elli beş sent elli beş sent veriyorsunuz. Herhalde elli beş sente beş dakikası kuruyor. Anlamadım ben onu. Bakacağız ona da nasıl bir şey olduğuna. E, canı sıkılanlar için oturacak alanlar var burada. Televizyon koymuşlar. Tuvaleti var. Bunlar gene kurutma makineleri ve katlama alanları. Ütüyü pek zaten sevmiyorlar. Ütü için bir tane pres ütü koymuşlar oraya. Evet, kirli çamaşır, pardon, artık temiz olan çamaşırlarımızı Haluk makineden çıkartıyor. Bunların böyle bir kendilerine ait arabaları var askılı. Onun içine koyacak. Umarım yere dök düşürmez ki düşürecek gibi geliyor bana niyeyse acaba.
Getir. Getir.
Benim almamı ister misin? Bak yere değdirme.
Çok garip.
Sola dönüyorsun oradan. Arkadaş burada da mı şey yapıyorum ben ya? Yol tarifi. E, sola dön. İleriye git.
Araba senin misin?
üç yüz, üç yüz feet sonra sağdaki boş makinelerden bir tanesinde dur.
Oo. Oo, ne
Boş, boş bir tane makine bul.
Hangisi bu?
Şu boş.
Lütfen.
Buyurun. Yerleştir içine.
Bunu yerleştiriyoruz.
Ama yanına yaklaştırmazsan gene yere dökülecekler.
Bilmem, dökülmez artık, oradan dökülmez. Yeter ki sen sıkıntı yok.
Peki. Neyse ben bütün kirli çamaşırlarınızı çekmeyeyim. Çok güzel. Yüklememiz bitti. Tam bırak orada. Ah.
Ne yapıyoruz?
E ben de bilmiyorum. Ben de ilk defa geldim. Kapandı mı kapısı?
Evet.
Kapandı. Kartı buraya takıyorsun. Buraya bir daha gelmeyeceğimiz için tamamıyla kurutma yapabilirsin. Oh. Orası. Emin. Ha, ha evet, bu yukarısınınmış, buymuş. Thank you. <laughs> Yes. Evet, kartı oraya takıyorsun. Ne yazıyor üstünde? Başla.
Evet, evet. yirmi dört.
Evet, kurumaya başladı. Çarşafımız görünüyor kenarda zaten. Bu yukarınınmış bu taraf. Bu taraf aşağınınmış.
Orada mı gitti bizim şey?
Hı?
Orada mı gitti?
Hayır gitmedi çünkü enter'a basmadık. Start'a basmadık. Aslında bu e, çamaşır yıkama yerleri eğlenceliymiş. Bir de sağdan soldan insanları tanısan bayağı bir dedikodu merkezi yani. Ve oturuyorsun, kim nereye ne çamaşır koymuş, kaç makine kurutmuş, kaç makine yıkamış, nasıl katlamış. Hepsinin muhabbetini yapabiliyorsun. Hatta bence çamaşır yıkama alanları tanışma alanları da olabilir.
İnsanlar niye makineye bakıyorlar? Sana sen, senin yüzüne niye bakmıyorlar?
Bilmiyorum. Niye?
Ya sen şey, biraz da kendiler bana ha, buraya konuş.
Buyurun. Ha o insanlar. Ya o insanlar niye bana bakıyor? Çünkü makineleri görsünler diye beni her zaman görüyorlar.
Lan makineleri gördük, kaç sefer gördük lan makineleri.
Ama ben burada şeyleri gösteriyordum onlara. Mesela bak tek bir tane yalnız bekar bir erkek gelmiş. Bir tane de kadın gelmiş. İkisi orada takılıyorlar ayrı ayrı.
Ee,
Bence onlar mesela çok güzel. Ne oldu? Makineleri göstermeye <laughs> başladın. Tam onları anlatıyordum ben de.
onları gösteriyoruz işte.
Burası e, tanışma alanı olarak da güzel bir fikir olabilir.
<laughs> Allah'ım.
İki tane çamaşır makinesi ve kurutma makinesi evinde olmayan insan burada takılıp ondan sonra şey yapabilir. Kahve içmeye gidebilir. Mesela burada makinalara bakmaktan sıkılıp hadi gidip bir kahve içelim deyip sonra mutlu bir yuva sahibi olabilirler. Para, paralarını birleştirip çamaşır makinesi ve kurutma makinesi alabilirler kendilerine.
Bak sen.
Biz Rodos'ta gezerken Lidl diye bir mağazaya girmiştik. Amerika'da da görünce bir girelim dedik. Gayet güzel. Fiyatlar çok uygun diğer yerlere göre, diğer mağazalara göre ve birdenbire buzdolaplarının arasında ve alakasız bir yerde şöyle bir içeceğe rastladık. Tanıyor musunuz?
Orijinal Türk içeceğiymiş.
Legendary Uludağ efsanevi.
Efsanevi. Efsanevi Uludağ gazozu. Ama enteresan, bir de içeceklerin arasında da değil, alakasız bir yerde duruyor. Haluk ayakkabı deneyecekmiş. Bir denesene onları. Olur belki sana.
on sekiz numara ayakkabı buldum.
on sekiz numara.
on sekiz numara.
Öf.
Şöyle bakıyoruz. Benim ayak, ayakkabı boyu yani genelde şu kadardır. Dirsekten e, şey, e,
Bence sen bunları al, denizde kullanırsın palet niyetine.
evet.
Bak bir de sana ne buldum burada.
<laughs> Amerika'da her şey büyük. Yani öyle ayakkabı giyen adamın böyle <laughs> şey.